bunun karesi alınıyor. Bu da ikinci durum. Diyor ki bir nolu işlemi iki nolu işleme bölünmesinden elde edilen bölümün, bölümün ürün olarak adlandırılıyor. Veri x olmak üzere x'in x'e bağlı ürün formu aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, yapmamız gereken şu. X artı ikinin küpü çarpı dört x eksi dört. Buradan da iki x artı altının karesi şeklinde yazdık. Bunu böleceğiz birbirine. Evet. Bunu birbirlerine böleceğiz. Bu ifadeyi açarsak ve düzenlersek dört x üzeri dört artı yirmi x küp artı yirmi dört x kare eksi on altı x eksi otuz ikiyi arkadaşlar dört x kare artı yirmi dört x artı otuz altıya böleceğiz. Biraz zahmeti çok bir soru. X kare eksi x artı üç çıkıyor bunun cevabı. Evet. Bunu buna böldüğüm zaman karşımıza çıkacak cevap bu oldu arkadaşlar. Evet. Bir sonraki soru. Altıncı soru. Bu soru da çok güzel, kolay bir soru. Yorumlayın bakalım. Evet sevgili arkadaşlar. Burada ne şekli? Toplama şeklinde verilen bu ifadede en büyük dereceli terimin neyini veriyor bize? E, derecesini veriyor. Bunu sevgili arkadaşlar kırk dokuza eşitliyoruz her birini. Bir eşitleyelim bakalım. Niye kırk dokuza eşitledik biliyor muyuz? Acaba bundan, bundan, bundan mı gelecek? Bu arada n'in ne olmasını bekliyoruz? Pozitif tam sayı olmasını. Buradan beş n eşittir kırk beş ise n'in dokuz olduğunu görüyorum. Buradan üç n eşittir kırk dört. Buradan n tam sayı gelmiyor. Devam edelim. Buradan iki n eşittir kırk üç. N buradan ne gelmiyor arkadaşlar? Tam sayı gelmiyor. Böyle olduğundan dolayı tam sayı olarak sadece dokuz olduğunu görüyoruz. Qx'i bulmak için sevgili arkadaşlar yerine yazıyoruz. üç çarpı dokuz artı beş yirmi yedi. beş daha otuz iki. Bunun derecesi otuz iki oldu.
Evet. Devam edelim sonraki soruyla. Bu soruda evet, türeve çalışan arkadaşlarımız varsa buna benzer sorular vardı eskiden türevle ilgili. Evet, üniversite sınavında birçok kez geldi. Buna benziyor kapıda. Şimdi sorunun özeti şu. Burada bir parke düşüyoruz gençler. Renkli kısımlar parke. Bir koridora döşenmeyecek parke. Diyor ki parkelerin e, döşenmesi sırasında çıkan polinom fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Yani alan fonksiyonu istiyor bizden. Bu alan fonksiyonunda arkadaşlar şu kısmı bulmamız lazım. Bu kısım arkadaşlar iki x kare artı üç eksi iki x'tir. Şu iki x'i çıkartarak koridoru bulmuş olduk. Tüm alandan, tüm alanımız neye ait arkadaşlar? iki x kare artı x artı üç yani n çarpı pardon boy çarpı n. N'imiz de iki x. Bunun içinden, bunun içinden sevgili arkadaşlar neyi çıkaracağız? Koridorun alanını çıkartacağız. iki x kare arkadaşlar yazıyoruz. Eksi iki x artı üç çarpı x. Evet. Bunu düzenlediğimiz zaman karşımıza şu çıkıyor. iki x küp artı dört x kare artı üç x. Hangisi sağladı arkadaşlar? Edirne sağladı. Tamam mıyız? Evet. Böyle bir soru var. Bunun benzeri üniversite sınavında çıktı. sekizinci sorunun arkadaşlar. Px polinom için aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Üçüncü dereceden bir polinomdur. Sıfırlar yani köklerini söylemiş. İkisi eksi iki ile eksi bir. Yani bunun kökleri sevgili arkadaşlar eğer eksi iki ile eksi bir ise x artı ikiye x artı bir önce bir yazarız. Sabit terimi on ikiymiş. Yani buraya üçüncü dereceden olması için birinci dereceden bir, bir ifade yazacağız. Sabit terimin on iki olması bize ne avantaj sağlıyor? iki çarpı iki, iki ile çarparsam on iki yapar. altı ile. Demek ki burada terimimiz altı olduğu anlamına geliyor. Sabit terim sabit sayıların çarpımıydı. Geçen derslerde söylemiştik hatırlarsanız. Bizden ne istemiş bir de e, ayrıyeten? Demiş ki verilen P ikinin arkadaşlar sıfır olduğu verilmiş. Bu P ikinin sıfır olması durumu bize A'yı buldurmayı sağlıyor. P iki eşittir sıfır ise iki A artı altı dört çarpı üç eşittir sıfır. Sevgili arkadaşlar A'nın buradan eksi üç olduğunu görüyoruz. Demek ki bizim polinomumuz eksi üç x artı altı çarpı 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 x artı iki x artı birdir arkadaşlar.
Bu polinomu katsayılar toplamı istenmiş. Yani x yerine bir yazmam istenmiş. Soruda arzu edilen şeyimiz neymiş? P dörtmüş. O zaman P dördü bulmak için x gördüğümüz yere dört yazıyoruz. Eksi on iki artı altı çarpı altı çarpı beş. Bu da eksi yüz seksen çıkıyor cevap olarak. Evet, cevap. Evet. Sorumuz şu. Bir. Şekilde verilenlere göre A B C üçgeni ile E F G H karesi arasında taralı e, alan veren polinom fonksiyonunun katsayılar toplamı nedir? Ha, bu kolay. Niye kolay arkadaşlar? Taban, e, taban uzunluğu çarpı yükseklik bize alanı verecektir. Şurayı toplayacağız. üç x kare eksi x çarpı yükseklik dört x artı altı. Bu bize bölü iki ile neyi verecektir? Üçgenin alanı. Beyaz kısım istenmiyor. O kare olduğundan x kare diyeceğiz. Bu arkadaşlar ne yapalım arkadaşlar? İsterseniz düzenleyip sonra bir yazabilirsiniz. Ya da şu haliyle bile bir yazılabilir. Çünkü katsayılar toplamı da x yerine bir yazmak gerekir. on eksi bir bölü iki. Şunlar gitti. Cevabımız kaç kaldı? dokuz oldu sevgili arkadaşlar. Deniz. Evet, şöyle bakın. Sonucumuz bu. Evet. Devam edelim sevgili arkadaşlar. Evet. Buna benzer sorular parabol sorusu olarak da geliyor hatırlarsanız. Evet. Bir basketbol maçında basket atmak için atış yapan bir oyuncu attığı topun yüksekliği x saniye cinsinden zaman olarak verilmiş gençler. Bizden P ikinin neyi ifade ettiği soruyor. Şimdi x burada zaman ya. O zaman bu ikinci saniyede veri sayısına iki eklenip küpü alınıyormuş. Bakın bu arkadaş x artı ikinin küpü çarpı buradan da dört x r eksi dört oluyor arkadaşlar. Hı. Tamam. Bunu bulduk. Veri sayısının iki katının altı fazlası alınıyor. Ne oluyormuş arkadaşlar? Veri sayısının iki katının altı fazlası alınıyor. Sonra bunun karesi alınıyor. Bu da ikinci durum.
Diyor ki bir nolu işlemi iki nolu işleme bölünmesinden elde edilen bölümün, bölümün ürün olarak adlandırılıyor. Veri x olmak üzere x'in x'e bağlı ürün formu aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, yapmamız gereken şu. X artı ikinin küpü çarpı dört x eksi dört. Buradan da iki x artı altının karesi şeklinde yazdık. Bunu böleceğiz birbirine. Evet. Bunu birbirlerine böleceğiz. Bu ifadeyi açarsak ve düzenlersek dört x üzeri dört artı yirmi x küp artı yirmi dört x kare eksi on altı x eksi otuz ikiyi arkadaşlar dört x kare artı yirmi dört x artı otuz altıya böleceğiz. Biraz zahmeti çok bir soru. X kare eksi x artı üç çıkıyor bunun cevabı. Evet. Bunu buna böldüğüm zaman karşımıza çıkacak cevap bu oldu arkadaşlar. Evet. Bir sonraki soru. Altıncı soru. Bu soru da çok güzel, kolay bir soru. Yorumlayın bakalım. Evet sevgili arkadaşlar. Burada ne şey, toplama şeklinde verilen bu ifadede en büyük dereceli terimin neyini veriyor bize? E, derecesini veriyor. Bunu sevgili arkadaşlar kırk dokuza eşitliyoruz her birini. Bir eşitliğe bakalım. Niye kırk dokuza eşitledik biliyor muyuz? Acaba bundan, bundan, bundan mı gelecek? Bu arada n'in ne olmasını bekliyoruz? Pozitif tam sayı olmasını. Buradan beş n eşittir kırk beş ise n'in dokuz olduğunu görüyorum. Buradan üç n eşittir kırk dört. Buradan n tam sayı gelmiyor. Devam edelim. Buradan iki n eşittir kırk üç. N buradan ne gelmiyor arkadaşlar? Tam sayı gelmiyor. Böyle olduğundan dolayı tam sayı olarak sadece dokuz olduğunu görüyoruz. Q x'i bulmak için sevgili arkadaşlar yerine yazıyoruz. üç çarpı dokuz artı beş yirmi yedi. beş daha otuz iki. Bunun derecesi otuz iki oldu.
Evet. Devam edelim sonraki soruyla. Bu soruda evet, türeve çalışan arkadaşlarımız varsa buna benzer sorular vardı eskiden türevle ilgili. Evet, üniversite sınavında birçok kez geldi. Buna benziyor kapıda. Şimdi sorunun özeti şu. Burada bir parke düşüyoruz gençler. Renkli kısımlar parke. Bir koridora döşenmeyecek parke. Diyor ki parkelerin e, döşenmesi sırasında çıkan polinom fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Yani alan fonksiyonu istiyor bizden. Bu alan fonksiyonunda arkadaşlar şu kısmı bulmamız lazım. Bu kısım arkadaşlar iki x kare artı üç eksi iki x'tir. Şu iki x'i çıkartarak koridoru bulmuş olduk. Tüm alandan, tüm alanımız neye ait arkadaşlar? iki x kare artı x artı üç yani n çarpı pardon boy çarpı n. N'imiz de iki x. Bunun içinden, bunun içinden sevgili arkadaşlar neyi çıkartacağız? Koridorun alanını çıkartacağız. iki x kare arkadaşlar yazıyoruz. Eksi iki x artı üç çarpı x. Evet. Bunu düzenlediğimiz zaman karşımıza şu çıkıyor. iki x küp artı dört x kare artı üç x. Hangisi sağladı arkadaşlar? Edirne sağladı. Tamam mıyız? Evet. Böyle bir soru var. Bunun benzeri üniversite sınavında çıktı. sekizinci sorunun arkadaşlar. Px polinom için aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Üçüncü dereceden bir polinomdur. Sıfırlar yani köklerini söylemiş. İkisi eksi iki ile eksi bir. Yani bunun kökleri sevgili arkadaşlar eğer eksi iki ile eksi bir ise x artı ikiye x artı bir önce bir yazarız. Sabit terimi on ikiymiş. Yani buraya üçüncü dereceden olması için birinci dereceden bir, bir ifade yazacağız. Sabit terimin on iki olması bize ne avantaj sağlıyor? iki çarpı iki, iki ile çarparsam on iki yapar. altı ile. Demek ki burada terimimiz altı olduğu anlamına geliyor. Sabit terim sabit sayıların çarpımıydı. Geçen derslerde söylemiştik hatırlarsanız. Bizden ne istemiş bir de e, ayrıyeten demiş ki verilen P ikinin arkadaşlar sıfır olduğu verilmiş. Bu P ikinin sıfır olması durumu bize A'yı buldurmayı sağlıyor. P iki eşittir sıfır ise iki A artı altı dört çarpı üç eşittir sıfır. Sevgili arkadaşlar A'nın buradan eksi üç olduğunu görüyoruz. Demek ki bizim polinomumuz eksi üç x artı altı çarpı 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 x artı iki x artı birdir arkadaşlar.
Bu polinomu katsayılar toplamı istenmiş. Yani x yerine bir yazmam istenmiş. Soruda arzu edilen şeyimiz neymiş? P dörtmüş. O zaman P dördü bulmak için x gördüğümüz yere dört yazıyoruz. Eksi on iki artı altı çarpı altı çarpı beş. Bu da eksi yüz seksen çıkıyor cevap olarak. Evet, cevap. Evet. Sorumuz şu. bir. Şekilde verilenlere göre A B C üçgeni ile E F G H karesi arasında taralı e, alan veren polinom fonksiyonunun katsayılar toplamı nedir? Ha, bu kolay. Niye kolay arkadaşlar? Taban, e, taban uzunluğu çarpı yükseklik bize alanı verecektir. Şurayı toplayacağız. üç x kare eksi x çarpı yükseklik dört x artı altı. Bu bize bölü iki ile neyi verecektir? Üçgenin alanı. Beyaz kısım istenmiyor. O kare olduğundan x kare diyeceğiz. Bu arkadaşlar ne yapalım arkadaşlar? İsterseniz düzenleyip sonra bir yazabilirsiniz. Ya da şu haliyle bile bir yazılabilir. Çünkü katsayılar toplamı da x yerine bir yazmak gerekir. on eksi bir bölü iki. Şunlar gitti. Cevabımız kaç kaldı? dokuz oldu sevgili arkadaşlar. Deniz. Evet, şöyle bakın. Sonucumuz bu. Evet. Devam edelim sevgili arkadaşlar. Evet. Buna benzer sorular parabol sorusu olarak da geliyor hatırlarsanız. Evet. Bir basketbol maçında basket atmak için atış yapan bir oyuncu attığı topun yüksekliği x saniye cinsinden zaman olarak verilmiş gençler. Bizden P ikinin neyi ifade ettiği soruyor. Şimdi x burada zaman ya. O zaman bu ikinci saniyede olacak. Topun ikinci saniyedeki konumunu verecek. ikiyi yerine yazarsak P iki olarak arkadaşlar eksi dört bölü iki artı sekiz artı iki. Şunlar şu sadeleşir arkadaşlar. Eksi iki geliyor çünkü götürüyor birbirlerini. Burası sekiz oldu. Demek ki sekiz metre yüksekliğe çıkıyor. Yani ikinci saniyede sekiz metre yüksekliğe çıkan ifade hangisi var? Denizli'de var. Top ikinci saniyeden yerde sekiz metre yükseklikte olduğuna göre şeklinde bir ifade ile karşılaşıyor. Evet. Diğer soruya geçelim. Buyurun.
Evet. Bir depo arkadaşlar, hikayesini özetleyeyim. Bu deponun zeminine fayans döşeceğiz. Fayansların boyutları verilmiş şunlar. Bir kutuda sekiz tane fayans varmış ve kutunun fiyatı yirmi beş T L'ymiş. Fayansları döşemek için ustaya vereceğimiz para da on T L'ymiş. Demek ki bu fayansları döşediğimiz zaman bu deponun zeminine harcayacağımız masraf nedir diye sormuş oluyor. Evet. Şimdi burada yapacağımız genel mantık. Deponun taban alanını bulalım. on sekiz x artı iki çarpı yirmi dört x artı beş arkadaşlar. Bölü, şu arkadaşı düzenleyip böyle yazalım. yirmi dört x artı beş bölü yirmi dört. Bu arkadaşı düzenleyelim. dokuz x artı bir bölü dokuz. Bunun alanına böldüğümüz zaman bize fayansların sayısını verecek. Fayansların boyutuna böldüğümüz zaman sevgili arkadaşlar neyi verecekmiş bize? Fayans sayısını. dokuz x artı bir bölü dokuz. Şu ifade bu ifadeyi dokuz x artı bir de şuna sadeleşip iki olacak. Demek ki iki çarpı yirmi dört çarpı dokuz tane fayans lazım. Bu bize fayans sayımızı veriyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bu fayanslar kullanılarak ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Kaç kutu fayans almamız gerektiğini söylüyor. Yani iki çarpı yirmi dört çarpı dokuzu sekize bölüyoruz. sekize böldüğümüz zaman şurası üç oluyor. altı çarpı dokuz elli dört kutu kutu fayans lazım. Şimdi bizim giderimiz ne olacak? Her kutuya yirmi beş lira ve her kutuya on lirada döşeme parası otuz beş lira giderimiz olacak arkadaşlar. O zaman elli dört çarpı otuz beş diyeceğiz arkadaşlar. Bu bize T L cinsinden giderimizi söyleyecek. bin sekiz yüz doksan T L olacak. T L cinsinden giderimiz de bu arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Bir sonraki soru ile. Böyle biraz büyütebilirim. Yerimiz var.
Şimdi gençler, katsayılar toplamı diyor. En az birinci derecedendir. Bu seçeneklerin kesinlikle eşit değildir. Birbirlerine e, kesinlikle birbirine eşit değildir. Mesela bunun derecesi x, pardon bu polinom x, bu da x kare olsa katsayılar toplamı eşit olur. Yani eşit olmama durumunu istiyor. X ile bölümünden aynı polinomla x'e bölünürse kalan sıfır olur. Diyor ki çarpımın derecesiyle px ve qx çarpımın derecesi eşit olabilir. Mesela birisi iki x olsun, birisi de x kare olsun. O zaman her ikisinin derecesi de iki olunca çarpımın derecesi dört edecektir. E peki bu derecelerin çarpımı iki çarpı iki ne edecektir? O da dört edecektir. Bu sistemi sağlıyor. E olmaz arkadaşlar. Sebep, bir polinomda toplama işlemi yapıldığı zaman onun derecesi büyük olandır arkadaşlar. Yani bu arkadaşın ayrı ayrı derecelerini topladığımız için ne olmuyor? Bu birbirlerine eşit olmuyor sevgili arkadaşlar. Birbirlerine eşit olmuyor. Derece Q X. Ne oldu? Birbirlerine eşit olmadı. Kesinlikle mümkün değil. Çünkü en az birinci dereceden dediği için o işi orada garantilemiş. Evet. Geldik beşinci sorumuza. beş şu. Aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ya aslında çarpanını soruyor. Bu kutusunun çarpanlarını ayırmamız gerekiyor. Bunu iki x parantezine alırsak arkadaşlar on x kare artı yirmi dokuz x artı yirmi bir olur. Bu iki x şu arkadaşı beş x'e iki x diye parçalayalım. Şuraya üç, şuraya yedi diyelim. on beş, on dört daha yirmi dokuz sistemi sağladı. Demek ki bunun çarpanının birisi iki x artı üç. Diğer çarpanımız da beş x artı yediymiş arkadaşlar. Çarpanlardan biri aşağıdakilerden hangisidir diyor aslında. Sormak istediği de buymuş. Cevabımız Ceyhan çıktı. Evet. Böyle bir polinom sorusuyla karşılaşıyoruz. İlk gördüğümüz yere eksi bir bölü iki yazdığımızda P sıfırın sıfır olduğunu görüyoruz. Eksi yerine götürüp burada bir yazdığımızda P üçün kalanı sıfırmış. Onun da sıfır olduğunu görüyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, x yerine sıfır yazınca sıfır veriyorsa k değerinin sıfır olduğu anlaşılır. Çünkü sıfır yazınca her şeyin sıfır olması gerekiyor. üç yazalım. üç yazdığımız zaman üç üzeri m artı bir eksi on çarpı üç üzeri n artı dört. üç yazdık. üç üzeri m eksi bir. Ne eşitmiş? sıfır eşitmiş. Üstü m olanları düzenlersek üç çarpı üç üzeri m artı bir bölü üç çarpı üç üzeri m eşittir on çarpı üç üzeri n artı dört ediyor. Burası on bölü üç çarpı üç üzeri m, on çarpı üç üzeri n artı dört. Bu gidi bu gidiyi götürdü. üçü içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman derecesini bir arttıracaktır beşinci dereceden. Yani m eşittir n artı beş olacaktır. M eksi n'in de beş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet. Geldik bu soruya. Bu soru bahsettiğim soru. Güzel bir soru. Şöyle ekranı çevirerek biraz daha rahat olmanız için şöyle ekranı yerleştirmeye çalışayım. Heh. Evet. Önce siz bir gözden geçirin. T Y T için güzel bir soru arkadaşlar. Evet. Şimdi burada şu anlaşılıyor. Gelin beraber özetleyelim. Diyor ki P X, B X polinomu birinci makinede A X polinomu B X'e bölündüğünde bölümü veriyormuş burası. Şurası bölüm oluyor. Bölüm. Bu arkadaş buraya girdiği zaman bir polinom, P X polinomu diyor ki bunun karesini alırız. Karesini alırız. Bunun sabit terimi, yani karesini aldığımız ifadenin sabit terimi bunun çıktısı oluyor. Yani P sıfırın karesi oluyor. Bak, sabit terim çıktı oluyormuş arkadaşlar. Girdinin karesinin sabit. Şimdi burada hangi polinom giriyor? X küp artı dört x artı on iki polinomu. Buradan da arkadaşlar x artı üç polinomu giriyor. Bunlar buraya girdiği zaman karşımıza şöyle bir durum oluşturuyor. Artı dört x artı on iki kime eşit oluyor? X artı üçe. Bölümünü bulmamız lazım. Bu arkadaşı x kareyle genişlettik. Eksi üç x artı on üç dedik. Bu bizim bölümümüz oldu. Neymiş bunun bölümü? X kare eksi üç x artı on üçmüş. İkinci makineye giriyor sonra. Bu ikinci makineye girdiği zaman sevgili arkadaşlar bunun karesini almak icap ediyor. on üçün karesi de yüz altmış dokuz oluyor. Bizim istenen de buymuş sevgili arkadaşlar.
Nereden bildik onun on üç karesi olduğunu? P sıfır demek x yerine sıfır yazmak demek ya, oradan geldi. Evet. Sorumuz bu. Tarımla geçen Bey kare şeklindeki bir tarlayı satın almıştır. Tarlada yetiştirmeyi düşündüğü zeytin, ceviz, elma ve badem için ayırdığı bölgelerin krokisi şekilde gösterilmiştir. Tarlada ceviz ve elma ekilecek bölgeler birbirlerine eş kareler olduklarına göre ceviz ve elma eş karelerden oluşuyormuş arkadaşlar. Devam edelim. Zeytin ekilecek bölgenin alanını ifade eden polinomun katsayılar toplamı kaçtır diye sormuş sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle izah edelim sevgili arkadaşlar. Bu kare şeklinde değil mi? Kare şeklinde olduğu için bizim yapmamız gereken nedir mantıklı olarak? Bu altı x artı dörtten önce altı, pardon sekiz x artı dörtten önce altı x'i çıkartırız. Yani iki x artı dört oldu. Şurası iki x artı dörtmüş. Bu kare şeklinde olduğu için buralara x artı ikiler geldi. X artı iki. Buraya da x artı iki geldi. Bu sefer altı, sekiz x artı dörtten x artı ikiyi çıkartırsak buraya yedi x artı iki kalıyor arkadaşlar. yedi x artı iki. Bizden ne isteniyor? Polinomun katsayılar zeytinlik için. Z x diyelim. Z x eşittir yedi x artı iki çarpı bunun de iki x artı dört olacaktır. Katsayılar toplamı için bir yazmamız lazım. dokuz çarpı altı elli dört oldu. Cevap oldu.